CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da Gezi Parkı ile ilgili açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu, eylemlerin sebebi AKP'nin açgözlü rantçı çevre politikalarıdır dedi.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin genel merkezinde düzenlediği Türkiye Kent Konseyi toplantısının açılışında Gezi Parkı ile ilgili açıklamalar yaptı. Kılıçdaroğlu, Taksim eylemlerini hükümetin bastıramadığını söyledi.
Hükümetin her türlü baskıya ve şiddetine rağmen bir türlü bastıramadığı yepyeni bir olayla karşı karşıyayız. Çevre ve şehir bilinci duyarlılığı ülke çapında bir reaksiyona dönüştü.
Kılıçdaroğlu, eylemlerin sürmesinin diğer bir nedeni olarak hükümetin kullandığı şiddeti gösterdi.
Demokratik hakkını kullanan masum bir topluluğa karşı hükümet eliyle şiddet uygulanmasının rolü büyük olmuştur. Bir başka ifadeyle bu olayda hükümetin suç işlemesinin etkisi büyük olmuştur.
CHP Genel Başkanı eylemlerin sebebinin AKP'nin çevre politikaları olduğunu belirtti.
Gezi Parkı'ndaki tepki AKP iktidarının rantçı, açgözlü, hak ve adalet tanımaz şehircilik anlayışına yönelik bir tepkidir.